Şu an yurt dışı bir karavanla karşınızdayım. Yurt dışı karavan deyince aklımıza hep Avrupa karavan geliyor. Bu karavanda bir farklılık var. Arkadaşlar bu karavan Çin malı bir karavan. Çin malı deyince böyle düşük kalite bir şey beklediğinizi tahmin ediyorum. Ama hiç yorum yapmayalım. Gezelim bir, aracı görün, karavanı görün. Ondan sonra siz karar verin. Bunda düşük bir işçilik mi var? Yoksa hemen hemen Avrupa standartına yakın bir işçilik mi var? Girişte bizi bir basamak karşılıyor. Tutma yeri var hemen yanda. Bu hem karavanı çekmek için hem e, girişi rahatlatmak için güzel düşünülmüş. Arkadaşlar burada indüksiyon ocağı var. Elektrikle çalışıyor. Burada evye var. Burada bir karavan camı mevcut. Kontrol ünitesi şu şekilde. Aracın kendi, kendi teybi var. Buradan lambalar yakılabiliyor. Şu an şurada teyip prizi görüyorsunuz. Burada on iki volt bir buzdolabı var. Orada priz, çakmaklık ve U S B var. Burada ana şalter var. Burada tabii tahmin ettiğiniz gibi masa var. Masa aşağı iniyor. Şu şekilde bir, burada güzel geniş bir cam var. Bu camı koyu yapmaları güzel olmuş. Şurada okuma ışıkları var. Şurada da iki adet var. Banyoyu da göstereyim. Tuvalet dometik. Daha önce görmediğim bir modeli. Ee, bu evyesi. Arkadaşlar bilmiyorum beni benim videolarımı izliyor musunuz? Şunu açık ve net bir şekilde dile getirebilirim. Bu karavan işçiliği yerli pek çok firmadan çok çok daha iyi. Hani Çin malı deyince böyle bir ben de bir duraksadım açıkçası. Yani içine girmeden önce Çin malı olduğunu öğrendim. Böyle bir duraksadım ama içini gördükten sonra, işçiliğe, detaylara baktıktan sonra çok hoşuma gitti. Zaten sordum, bant üretimi gerçekleşiyormuş Çin'de. Arkadaşlar bu karavanın satış fiyatı iki yüz elli bin T L. Eğer e, aracı görmek isterseniz Yükselen Oto, Yükselen Oto, şöyle kartı da göstereyim. Yükselen Oto. Bunlar ayrıca otomotiv sektöründe bazı markaların da distribütörü kendileri. O firmayı incelemenizi tavsiye ederim. Ee, burada bir servis kapısı var.
Bu tarafta tuvaletin e, kaset çıkışı. Bu havalandırma, bu Webasto'nun çıkışı. E, dış elektrik, dış su dolum. İlk defa mesela böyle bir dış su dolum gördüm. Aslında Seaflow ülkemizde de satış olan bir marka ama ilk defa bu modeli gördüm. Alman e, şase kullanılmış zaten. Valla arkadaşlar dediğim gibi gerçekten enteresan bir şekilde bana kaliteli geldi. Yani aslında sevinmeli miyiz, üzülmeli miyiz? Yani Çin malının, Çin'in üretim standartlarının bizim üretim standartlarımızdan yüksek olması beni üzüyor aslında. Ülkemi daha iyi yerlerde görmek istediğim için. Umarım bizler çok çok daha iyilerini yapacağız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.